Mide balonu ameliyatsız bir kilo verme yöntemidir. Hastayı hafif sedasyon dediğimiz uyutarak endoskopi yöntemiyle midesinin içerisine bakılması ve ardından midenin içerisine greyfurt büyüklüğünde hacim kapatıcı bir balon yerleştirilme işlemidir. Balonu genellikle yaklaşık 20-25 kiloya kadar kilo fazlalığı olan veya ameliyat olamayacak kadar ciddi komorbiditesi olan, ciddi ek hastalığı olan hastalara öneriyoruz. Operasyon öncelikle tabii ki midenin değerlendirilmesi gerekir. Mide balonu uygulanacak hastalarda ciddi bir ülser olup olmadığını, gastrit olup olmadığı veya reflü mevcudiyeti. Bazen bunlar hastada mevcutsa işlemden vazgeçebiliriz. Onun için öncelikle hastaya endoskopi uyguluyoruz. Endoskopiden sonra mide balonunu aynı seansta yerleştiriyoruz. Mide balonu uygulaması yaklaşık yarım saat süren bir işlemdir. İşlem sonrası da sedasyonun etkisi geçene kadar hasta 2 saat gözlem altında tutulur ve ardından taburcu edilir.